Meditasyon, zihinsel odaklanma, rahatlama ve iç huzur sağlama amacıyla bilinçli bir şekilde yapılan bir pratiktir. Bu pratiği düzenli olarak yaparak zihinsel ve fiziksel sağlığınızı olumlu yönde etkileyebilirsiniz. Şimdi sizlere meditasyonun bazı faydalarından bahsedeceğim. Stres azaltma. Meditasyon, stres seviyelerini düşürmede etkili bir yöntemdir. Düzenli meditasyon, stres hormonları olan kortizol seviyelerini azaltabilir. Zihinsel odak ve konsantrasyon. Meditasyon, zihinsel farkındalığı arttırabilir ve konsantrasyonu geliştirebilir. Bu, günlük işlerinizi daha verimli bir şekilde yapmanıza yardımcı olabilir. Duygusal dengelik. Meditasyon, duygusal dengeyi sağlama ve olumsuz duyguları yönetmede yardımcı olacaktır. Daha pozitif bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olabilir. Zihinsel sağlık. Düzenli meditasyon, zihinsel sağlığı destekleyebilir ve anksiyete, depresyon ve diğer duygusal sorunların riskini azaltabilir. Daha iyi uyku. Meditasyon, daha iyi bir uyku kalitesi elde etmeye yardımcı olabilir. Uykusuzlukla mücadele edenler için etkili bir seçenektir. Fiziksel sağlık. Meditasyonun kan basıncını düşürme, bağışıklık sistemini güçlendirme ve ağrıyı azaltma gibi fiziksel sağlık üzerinde de olumlu etkileri olabilir. Daha iyi kendini tanıma. Meditasyon, kendinizi daha iyi tanımanıza ve içsel dünyanızı keşfetmenize yardımcı olabilir.